Hiçbir şey olmak var ya hani, kimsenin seni önemsememesi. Vasat bir koltuk takımısın mesela ya da bakkalın bile ırgalamadığı bir gaz tenekesi. Önemli olan kimsenin seni önemsememesi. Adın hiçbir şey, soyadın önemsiz. Yazları ince, kışları kalın bir giysi. Baharda giydiğinin hiç önemi yok. Hava serinse kalın, değilse ince. Ama o kalınla ince yazın ve kışın giydiğin. Ayrıca bir masrafa gerek yok. Uykuların muntazam, uyanışların normal. Yiyeceğin senin için fark etmez. Giyeceğin de öyleydi, yazın da kışın da. Hiçbir şey olmayı başarabildinse, iyicene önemsizsen, sen var ya sen, sen yırtmışsın arkadaş.